You look how these people are interconnected. The next topic is going to be black goo. And there's one big black goo deposit in Paraguay. And there's one village next to this black goo deposit. And the Bush family has her big villa escape territories. When they are chucked out of the United States, they're going to be down there living in this little village in Paraguay. And a friend of mine went down there to get samples of this black goo from Paraguay. And he realized that Angela Merkel had her villa next door. And this black goo has to do something with the communication with demons. This is in the black magic tradition, these black goo schists were used to communicate with demons. So this all interconnects on political, scientific, and the level of mythology.
Herkese selamlar. Öyle bir madde düşünün ki sıvımsı bir yapısı var ama aynı zamanda katı olmaya ramak kalmış, yani sıvı ile katı arasında garip bir madde. Bu maddenin ismi Rupa. Hiç duydunuz mu? Duymamış olabilirsiniz çünkü böyle bir maddenin şu an hayatımızın bir parçası olma ihtimali yok. Dolayısıyla kullanmadığımız için de bilmiyoruz. Onu kullanmıyoruz, ona ihtiyaç duymuyoruz ya da onunla ilgili herhangi bir tasarrufumuz yok. Ama bu onun da yok olduğu anlamına gelmiyor. Amerika'da bir kurum var. İsmi DARPA. Amerikan ordusu için savunma alanında teknolojiler üretiyor. DARPA, RUPA ismini verdiği bir teknoloji üretti. Ve geliyoruz 2015'e. Dünyada ve Türkiye'de ilk kez bir isim bu gizli teknolojiyi açıkladı. Bu açıklayan isim rahmetli Aytunç Altındal Hoca. RUPA programlanabilen ve programlandığında sizin beyninizdeki, zihninizdeki o frekanslara uyumlanan, uyumlandıktan sonra da sizin düşüncenize göre şekil alabilen, yani düşüncenizle verdiğiniz komutlara uyabilen esrarengiz bir madde. Aytunç hocamız, Allah ona rahmet etsin, ilginç bir şey söylüyor. Ve diyor ki bu madde arşimistik bir madde. Yani simya ile yapılmış diyor. Mühim olan kelime bu. Simya ile yapılmış madde.
Mesela bakın bir örnek vereyim. Bir kelime söyleyeyim, insanlar da İlgilenirlerse ilgilenirler. Büyük değer.
Rupa'yı bir açar mısınız abi?
Rupa Tablo değil.
Evet. Evet.
Yağlı boya kullanılmıştır ama alşimistik maddeyle, alşimi, simya.
Simya, evet.
Simya malzemesiyle yapılmış formlar. Tablo değil, form.
Aytunç Altındal'ın o günlerde Rupa olarak bahsettiği ve 2016 yılında televizyon programında açıkça da beyan ettiği o Rupa isimli gizemli maddenin bugünkü ismi Black Goo. Aytunç Hoca'ya ne oldu? Hepimiz biliyoruz değil mi? Hazindir ki zehirlenerek öldürüldü ve hatta kendisi de bunu açıkça söyledi. Beni öldürecekler demişti. Size daha enteresan ve şok olacağınız bir şey söyleyeyim. Yine yıl 2016. Bu kez tıpkı Aytunç Hoca gibi derin konular araştıran bir adam var. İngiliz gazeteci Mark Spears. 2016 yılında Polonya'nın Varşova kentinde bir otelde aniden ölü bulunuyor. İddiaya göre yüksek dozda ilaç sebebiyle ölüyor bu adam. Tıpkı Aytunç Hoca'nın öldürülmeden kısa bir zaman önce beni öldürebilirler demesi gibi araştırmacı Mark Spears de annesine bir mektup yazıyor ve diyor ki beni öldürebilirler. Ne için? Araştırmam için. Spears'in annesi Vanessa benim oğlum sapasağlamdı diyor. Onu öldürdüler diyor ve ilginç bir şey söylüyor. Benim oğlum Black Goo isimli maddeyi araştırırken ya da araştırdığı için öldürüldü diyor. Bu maddenin tarifi ise Aytunç Hoca'nın yaptığı Rupa tarifiyle hemen hemen aynı. Aslında Black Goo maddesiyle ilgili filmlerde bize inceden inceden mesajları çoktan vermişler bile. Mesela Terminator 2 filminde Civa Adam ya da Venom filmi veyahut Örümcek Adam. Tabi sadece bunlar değil, dahası da var. Prometheus ya da Helix dizisi mesela. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? En ilginci belki de Lucy. Hatırlayın, süper kızımız Lucy en sonunda akıllı, bilinçli bir organizmaya dönüşüyordu. Siyah, çeşitli formlara girebilen, sıvı ama aynı zamanda yazılımı olan bir yapıya dönüşüyordu. Yani bir nevi nanobot oluyordu. Ama zekası olan, bilinci olan bir nanobot oluyordu. Tabi sadece günümüz filmlerinde değil, 1990'lı yıllarda yayınlanmaya başlayan bir dizi vardı. X-Files. Eminim çoğunuz hatırlayacaksınız. X-Files isimli o efsanevi paranormal olayları anlatan dizide de Black Goo işlenmişti. Yani alttan alttan mesajı vermişlerdi. Çünkü insanlardan gizlense de varlığı birileri tarafından biliniyordu.
Aslında daha öncesi de var. Eski Mısır'da tabutları ve mumyaları yapışkan siyah katrana benzeyen bir maddeyle sarıp sarmalıyorlarmış. Bilin bakalım bu maddenin ismi ne? O maddenin ismi de Black Goo. Subliminal mesajları sadece filmlerde vermediler elbette. Artık sanırım bilmeyen yoktur tek gözün deccaliyetin, şeytaniyetin sembolü olduğunu. The Guardian dergisi Black Goo'yu kapağına taşıdı. Üstelik kapakta Birleşmiş Milletler'in iklim değişikliği aktörü Greta vardı ve tek göz ile poz vermişti. Ancak bu sıradan bir poz değildi. Çünkü yüzünün bir bölümü Black Goo ile kaplanmıştı ve kapakta bir yazı vardı. The time is now. Şimdi tam zamanı. Tam zamanındayız anlamındaydı. Neyin tam zamanı acaba? Cyborg insan üretmek için mi tam zamanı? Ruhsuz, sadece verilen komutlara uyan yarı robot yarı insan üretmek için mi tam zamanı? Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? Black Goo için iddia edilenlerin arasında en önemlilerinden biri bu. Maddenin insanları yarı insan, yarı robot yapmak adına ortaya çıkarılmış bir madde olduğu sürekli iddia edilenler arasında. Bu gizemli madde hakkında birbirinden ilginç iddialar var. DNA'yı değiştirebildiği söyleniyor mesela. Hatta aslında onun grafen oksit olduğu da iddialar arasında. Savaş için tasarlandığını videonun başında söylemiştim. Ve söylediğimiz gibi Amerika'nın teknolojik silahlar üretmekle görevli DARPA isimli kurumunda mühendisler tarafından üretildiği söyleniyor. Ya da başka bir iddiada Kabala büyücülerinin simya ilmini kullanarak ortaya çıkarttıkları söyleniyor. Ya da aslında bu maddenin dünya dışından gelmiş olabileceği de iddia edilenler arasında. Sahi dünya dışından gelmiş olabilir mi acaba? Evet, olabilir. Tıpkı hayatımızın olmazsa olmazı demirin dünya dışından geldiği gibi. Hadid yani Demir suresinde bundan bahsediyor kısaca Rabbim. Estaizubillah ve enzelnâhel hadide diyordu. Allah demiri dünyaya biz indirdik. Dünyada böyle bir şey yok diyor. Bütün astronomik bulgularsa Kur'an'ın bildirmesinden yüzyıllar sonra dünyadaki demir isimli maddenin dış uzaydaki dev yıldızlardan geldiğini ortaya koydu. Black Goo maddesi de pek tabii ki dış uzaydan gelmiş olabilir. Black Goo'yu anlatan filmlerin ana teması insan DNA'sını değiştirebilmesi ya da tıpkı ayna nöronlar gibi insan DNA'sını kopyalayarak onu taklit etmesi. Black Goo hakkında araştırma yapanlar onun çoğunlukla yerin altından çıktığını söylüyor. Yani az önce demir örneğinde verdiğimiz gibi uzaydan yeryüzüne düşüyor ve toprağın altında bir maden gibi saklı kaldıktan sonra harekete geçiyor. Yalnız burada ilginç bir detay var. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ne dedik? Toprağın altından çıkıyor bu madde. Mesela düşünün. Bir tohum toprağın altından yüzeye nasıl çıkar? Nasıl filizlenir?
Toprağı yararak ortaya çıkar değil mi? Yani debelene debelene çıkar. İşte Black Goo da toprağın altından debelene debelene çıktığı anlatılanlar arasında. Yalnız bu debelenme bize başka bir şey hatırlatıyor. وَاِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَبَّةً مِنَ الْعَرْضِ تُكَلِّمُوهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُقِنُونَ. Diyor ki ayette, o söz tepelerine indiğinde yerden onlar için bir dabbe çıkarırız da o onlara insanların bizim ayetlerimize gereğince inanmadıklarını söyler. Neml Suresi 82. Kur'an yeryüzünden debelenerek çıkan bir varlıktan bahsediyor ve o çıkan varlığın ismine de dabbe diyor. Debelenen varlık anlamında. İslami inanışa göre dabbenin çıkması bir kıyamet alameti tabii ki. Ve bu bağlamda yine bazı araştırmacılara göre Dabbetül Arz aslında Black Go'nun ta kendisi. Lakin eğer böyle olursa kıyamete çok az kalmış demektir. Çünkü Dabbetül Arz kıyamet zamanı ortaya çıkacaktır. Son bir husus daha var. Dile getirip videoyu sonlandırayım. Hazreti Süleyman tapınakların azgın cinleri olarak bilinen ifritleri mahkum etmeden önce o dönemin büyücüleri, o dönemin azgın cinleriyle irtibat kurmak için iki boyutlu, yani insan boyutu, cin boyutunu birbirine bağlamak için siyah bir madde kullanıyordu. İnanışa göre bu siyah yapışkan ve akışkan maddeyi cinler hareket ettiriyor ve o madde vasıtasıyla büyücülerle iletişim kuruyorlardı. Hazreti Süleyman büyü olduğu için hepsini yasakladı. İşte o Kabala büyücülerinin kullandıkları siyah yapışkan ve akışkan madde de Black Goo isimli maddeydi. Görünen o ki gelecek yıllarda bu gizemli madde ile ilgili daha çok şeyler duymaya devam edeceğiz. Elbette ki doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir. Biz sadece bulgulara dayalı yorum yaparız. Kalın sağlıcakla.